Hikmet sahibi demek. Hikmet, hükmünde tam isabet eden demektir. Her hikmetle hükmeden, her hükmünde tam isabet eden, her şeyi yerli yerinde yapan, yaratan, işini eksiksiz, hatasız, kusursuz yapan demektir. Bununla beraber hakim, her neyi yaparsa, her neyi yaratmışsa, mutlaka bir gayesi, bir amacı, bir muradı vardır. Allah hiçbir şeyi boş yere yaratmamış, her neyi yaratmışsa, onu hak ile yaratmış buyurdu ayet-i kerimede. Hakkın zıttı batıldır, batıl boş bir şey demektir. Allah hiçbir şeyi boş yaratmamıştır. Bu hem onun yaratması için böyledir, hem olaylarda, meselelerde bu böyledir. Her işinde mutlaka bir hikmet vardır, bir sebebi vardır yani. Aynı zamanda hakim, hükmeden, karar veren, karar makamı, hüküm makamı demektir. Hükmünü hakkaniyetle veren demektir. Hikmet, hakimin hükmüdür. Hikmet, Allah'ın her şeyi yerli yerinde yaratması demektir. Aynı şekilde Allah'ın Hakim ismi kulda tecelli ettiğinde kul nasıl hakim olur? Allah'ın her şeyi yerli yerinde yaratmasını anlayıp yerli yerine koymaktır. Her şeyin yerini bilmektir. Özellikle, öncelikle kendi yerini. Eğer biri kendi yerini bilmiyorsa, durması gereken yerde durmuyorsa, Allah'ın Hakim isminden nasibini almamış demektir. Hakim isminin tersi, zıttı, zalimdir. Eğer bir şeyi yerine koymazsak, kendimizi Allah'ın koyduğu yerde anlamazsak, orada durmazsak ne oluruz? Zalim oluruz. Kendimize zulmetmiş oluruz. Yarattığı her ne olursa olsun onu yerinde görmez, onu yerine koymazsak ona zulmetmiş oluruz, kendimize zulmetmiş oluruz. Bir de zalimlerden olmuş, aslında zulmü kendimize yapmışız. Mesela Allah Üzümü yaratmıştır. Bunu hak ile yaratmıştır. Hikmetle yaratmıştır. Niye? Kulları ondan istifade etsin diye. Eğer biz üzümü alıp ondan şarap yaparsak ne olur? Üzüme zulmetmiş oluruz. İçince kendimize zulmetmiş oluruz. Bir de Allah'ın emrine karşı zalim olmuş oluruz. Onun için Allah hiçbir şekilde şer yaratmamıştır. Her neyi yaratmışsa o hayırdır. Ama kul onu yerinden edince zulmetmiş olur. Zulüm o zaman meydana gelmiş olur. Allah insanı bana halife olsun diye yaratmıştır. Bana ayna olsun diye yaratmıştır. Yeryüzünün halifesi olsun diye yaratmıştır. Nasıl ki zahiri olarak büyüyorsa, olgunlaşıyor, kemale eriyorsa, manevi olarak da büyüsün, olgunlaşsın, kemale ersin diye yaratmıştır. Allah ona kendi ruhundan nefetmiştir. Zatıyla, sıfatıyla ona tecelli etmiştir. Eğer bir kul kendini böyle görmezse, hikmetle kendisine, insana bakmamış olur. Dolayısıyla kendisine zulmetmiş olur. Kime başka türlü bir bakışla, bir nazarla nazar etsin, baksın, ona zulmetmiştir. Hangi bakışla bakarsa baksın, böyle bakmıyorsa ona zulmetmiştir. Zulüm sadece dövmek, sövmek ya da herhangi bir şekilde hakkını yemek değildir. Önce onun insan olma hakkı vardır. Eğer insana insan olarak bakmazsak, Hazreti insan olarak bakmazsak, Allah'ın koyduğu yere koymazsak ne yapmış oluruz? Ona zulmetmiş oluruz. Bu zulmü aslında önce kendimize yapmışız. Kendimize bu bakışla bakamadığımız için başkalarına bu bakışla bakamıyoruz. Eğer biri için sadece dünya mali, mevkisi, serveti kıymetli, değerliyse insana bakarken de böyle bakar. Kimin mali varsa onun gözünde, nazarında o kıymetli, değerlidir. Ona kıymet, değer verir. Onu över, onu sever. Kimin mali, mevkisi, serveti yoksa onu da küçümser. Bu bakış nasıl bir bakıştır? Bu bakış hayvani bir bakıştır. Hayvan gibi insana bakmaktır.
Baktığımız insan hangi konumda olursa olsun, hikmetle baktığımızda, doğru okuduğumuzda onu Rabbimizin koyduğu yerde görürüz, anlarız. Ama önce bakışımızı düzeltip hikmetle bakmayı öğrenmek lazım. Hikmetle bakabilmek için Allah ile bakmak gerekiyor. Allah ile bakmak demek, Allah'ın kitabıyla, Kur'an ile bakmak demektir. Bunun için okumak gerekiyor. Evet, Allah'ın indirmiş olduğu ayetleri okumak gerekiyor. Kainattaki ayetleri okumak gerekiyor. Evet, hadisatın yani olayların, meselelerin ayetlerini okumak gerekiyor. Okumadan anlaşılması, hikmet sahibi olunması hiç kimse için mümkün değildir. Onun için Allah'ın ilk emri okudur. İkra bismi rabbikellezi halak. Oku, seni yaratan Rabbinin ismiyle oku. Rabbinin ismiyle okumak demek, Rabbi ile bakmak demektir. Kur'an ile bakmak demektir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bakmak demektir. Biri böyle bakmazsa ne olur? Nefsiyle bakar, şeytanla bakar, vehmiyle, vesveseyle bakar. Hiçbir zaman hikmetle bakamaz. Allah Kur'an için bu hakim kitap dedi. Yasin vel Kur'anil Hakim. Hikmet dolu Kur'an'a yemin olsun ki, andolsun ki dedi. Hikmet dolu. Kur'an baştan sona hikmettir. Kur'an'dan mahrum kalanlar hikmetten mahrum kalmıştır. Allah'ın Hakim isminden mahrum kalmıştır. Baktığını Allah'a göre göremez, anladığını Allah'ın anlatmak istediği gibi anlayamaz. Neye göre anlar? Aklına göre, nefsine göre, vehmine göre, şeytana göre. Hepsi de yanlış anlamaydı. Allah'ın Hakim isminden sonra Allah'ın Kadir ismi geliyor. Takdir eden, hükmeden, her şeye kaderini yazan. Eğer esmayı nüzul sırasına göre anlamazsak, bir aşağıdan bir yukarıdan anlarsak, bilgimiz, ilmimiz birbirine karışır, anlayamayız. Onun için nüzul sırasına göre anlamaya çalışıyoruz. Allah'ın Kadir ismini, takdirini anlamak istiyorsak, önce Allah'ın Hakim ismini anlamak gerekiyor. Her işi bir hikmetle yaptığını, her işinde bir muradı olduğunu anlamak gerekiyor.
Önce Allah'ın Hakim isminin geçtiği ayetleri, ayetlerden bir kısmını anlamaya çalışalım.